Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size CraftRise'ten mob trap nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bize yer altında, Allah, bir dakika arkadaşlar, anlatacağım. Arkadaşlar yer altında böyle bir alan lazım. Yani alan 49'a 49 bizimkisi. Siz isterseniz 129'a, ondan sonra 29'a mı ne yapıyorlar galiba en kısa. En kısa 29'a falan yapmaya çalışayım. Biz ortalama yaptık 49. Tam bilmiyorum, internetten araştırırsanız güzel olur. 129 muydu neydi, öyle bir şeydi herhalde. Çok bir şey fark etmiyor galiba ama bilmiyorum. İşte şöyle yapmaya başladık burayı. Dün yapmaya başladık. Bugün neredeyse bitti. Şöyle şurası kaldı bir. Arkadaşlar mob trap yaparken iki şeye dikkat etmemiz lazım. Bunlardan biri ışık. Arkadaşlar mesela diyelim şuradan şöyle ışık giriyor ya. Biz diyelim onu kapattık. Ama o kapatınca gitmiyor bazen. Buna da nasıl bakacağız? Mesela böyle bir yer yaptınız. Ondan sonra ESC'ye basıyoruz. Ayarlar diyoruz. Video ayarları, kalite, oradan da özel renkleri kapat diyoruz. Bizim burada yok galiba, evet. Ben size bir kere olmuştu, onu ekran kaydedici almıştım. Onun görselini şuraya koyarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoda gördüğünüz gibi böyle bazen olabiliyor. İkinci şey de zemin. Arkadaşlar genelde zemin kum taşı mıydı bunun ismi? Bir dakika. Aynen, kum taşı. Arkadaşlar kum taşı daha verimli diyorlar. Ama bilmiyorum, hani bunun araştırılması var mı falan hiç bilmiyorum. Araştırıp bakabilirsiniz. Arkadaşlar biz şimdi kum taşı koyuyoruz. Bir de toprakta mesela zemin topraktan yaparsanız orada şey de doğma şansı var. Neydi ismi? Slime. Slime de doğma şansı var. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Biz kum taşı yaptık. Daha güzel, hoş duruyor. Her neyse işte arkadaşımız yapmış burada. Talha kardeşime de çok teşekkür ediyorum geldiği için. Şöyle şuraları kırmaya başlayalım. Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım zaten. Siz şey yapmayın. Arkanıza yaslanın. Videoyu izleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse bitti. Şimdi ben bir kum taşı alıp geleyim pazardan. Bu arada arkadaşlar şey videosu ister misiniz, hani zengin nasıl olunur videosu? Bir de şey çekmeyi düşünüyorum, böyle sıfırdan 100'e falan hani öyle video çekmek istiyorum. Nasıl olacak o da? Mesela sıfırdan oyuna başlayacağız. Oradan size hem öğreteceğim. İşte arkadaşlar öyle video hani seri yapmak istiyorum. Eğer isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz çekerim.
Neyse şuradan bir hemen kum taşımızı alalım. Kum taşı burada. Şöyle bir dakika 64. Ana benim dinarım yok, doğru. Dur. Arkadaşa diyeyim. Olsun. Tamam, arkadaşımız alıp gelsin. Biz de şöyle size anlatayım bir iki şey daha. Arkadaşlar biz böyle hem XP farmı böyle burada. Arkadaşlar burada bu neden böyle lan? <laughs> Neyse. Şöyle altına da böyle bir yer yaptık. O ne? Ha. Şöyle. Moblar doğum daha demin aslında doğmuştu bir tane mob. Zombi doğmuştu 3 tane. Arkadaşlar videoyu 2 dakikalığına bölüyorum. Beni takip edip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir de Twitch kanalım var. Canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşımız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şeyden chest'e koyuyor. Bazen böyle attığın zaman şey oluyor. O yüzden. Şöyle kum taşlarını aldık. Gidelim koyalım. Vallahi buraya yetmeyecek gibi ama. Neyse. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar ben şurayı yapayım. Size hani şey olmuş olur. Örnek olmuş olur. Tam yapmayalım şimdi. Sonra yaparız tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle yapabilirsiniz. 49'a 49. En çok ışığa dikkat edin. Ondan sonra yarasalar var. Bir de yarasalar doğduğu zaman öteki mobların doğmasını şey yapıyor, engelliyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.